Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki, dört, altı, yedi tane kartımız var. bir milyar ödül yağmuru, bir tane altın gol, bir tane milyonerler, bir tane süper altın, bir tane otuza katla, iki tane de şans yıldızı. üç yüz elli T L'lik kart kazıyacağız. Bunlar da ikramiye arayacağız. Umarım güzel bir ikramiye yakalarız. Şans yıldızından başlıyoruz. İlk sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıramız boş. Ve dördüncü sıramız da boş. İki tane altın, iki tane altın. Taç. Bu kartımız boş. İlk iki sıra boş. İki tane yonca var ama. Üçüncü ve dördüncü sıra da boş. Bonus kısmı da boş. dokuz, on üç, yirmi iki, yirmi dört ve on dört. on bir, yirmi üç, yirmi iki var. otuz dört ve kırk altı. otuz bir, altı, kırk iki, otuz beş, on sekiz, <clears throat> kırk üç, yirmi altı, yirmi altımız da yok. kırk dört, kırk dördümüz de yok. Bonuslara bakalım. Elmas, taç ve atnalı. Bu kartımız da boş. bin beş yüz, beş bin, otuz, üç yüz, otuz, bin beş yüz, yirmi bin, beş bin, beş yüz, otuz dahi çıkmadı. Atnalı, elmas ve taç. Bu kartımız da boş. Altın gol kazıyoruz.
ikiye yedi. iki attık ama yedi yemişiz. üçe beş. beşe altı. <laughs> Hep bir üstünü yemek zorunda mıyız? üçe altı. üçe ikiye dört. altıya sekiz. Evet. Ne attıysak üstünü bize atmışlar. Milyonerler kazıyoruz. Moralimizi bozmak yok. Milyonerlerden parayı buluruz. otuz altı, on iki, otuz sekiz, otuz beş ve on yedi. Evet. otuz altı, elli, otuz üç, yirmi beş, otuz altı, bir tane daha, elli, yüz etti. iki, yirmi dokuz, sekiz, dört, on üç, on iki var. bir, on iki, on ikimiz de var. Bir elli de buradan yüz elli etti. kırk iki, kırk dört, dokuz ve otuz. Evet, buradan yüz elli T L ikramiyemiz çıktı arkadaşlar. Son kartımızı kazıyoruz. bir milyar ödül yağmuru. <clears throat> otuz bir çıktı. otuz yedi, otuz bir, otuz beş, kırk bir, on iki ve yirmi üç. yedi, kırk altı, yirmi iki, yirmi üç var. kırk iki. kırk iki var mıydı? Yoktu. kırk bir çıkmış. on bir ve bir. on altı, otuz dokuz. otuz dokuzumuz da yok. beş, otuz dört, yirmi bir, otuz, otuz değil otuz bir lazım. yirmi dört, on üç, on sekiz, on, üç, otuz sekiz. Umutlar gitgide tükeniyor. otuz iki. Evet, otuz bir lazım bize. sekiz, kırk üç, on dört. on dört de yok. yirmi beş. Son rakam iki. İkimiz de yok burada arkadaşlar. Bonuslara bakalım. Yat, yüzük, kasa ve kedi. Evet. Arkadaşlar kaç paralık? üç yüz elli T L'lik kart kazıdık. Sadece buradan yüz elli T L milyonerlerden ikramiye bulduk. iki yüz T L zararımız var. Arkadaşlar videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.